Şimdi sokağın buz gibi soğuğunda yürüyorum. Yine her zamanki gibi aklımda sen varsın. Yine dilimde senin adın. Yine keşkelerimle baş başayım. Keşke diyorum, keşke o da beni sevseydi. Keşke şimdi gözyaşlarım mutluluktan süzülseydi gözlerimden. Keşke eskisi gibi sadece sen mutlu etseydin beni. Kaldıramıyorum sensizliği. Utanırım sana gel demeye. Ben çağırmasam ama sen yine de gelsen. Söylemesem ama sen yine de bilsen ne kadar özlendiğini. Ben anlatmasam ama sen anlasan seni nasıl sevdiğimi. Yetemiyorum kendi kendime. İhtiyacım var sana. Keşke, keşke sen de biraz sevsen, sevebilsen, bırakmasan. Keşke hiç ayrı kalmasak. Keşke benden gitmesen, keşke bitmesek.